Efendim, herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. TULIP Çevre Ödül Programı 2024'ü de başarıyla sonuçlandırdık. Bu yılki konumuz Birleşmiş Milletler Kalkınma Amaçlarından Amaç 7 idi. Herkes için temiz enerji, temiz enerjiye ulaşmak önemliydi bizler için. Ve enerji verimliliği dahil olmak üzere enerji ve temiz enerji kaynakları neden önemli? Aynı zamanda karbon ayak izinin aşağıya çekilmesinde ve 2050'ye doğru dünyanın nötrleşmesi sürecine katkı sağladığı için çok önemliydi. Biz de bu nedenle bu yıl Amaç 7'yi ödül programına dahil etmiştik. Başarılıydı. Jürimize teşekkür ediyorum. Aynı zamanda ekosistem içinde yer almak isteyen kurumlarımıza çok teşekkür ediyorum. Müracaatlarıyla bunu taçlandırdılar. Ödül kazananları da kutluyorum. Şimdi amaç ne aslında? Amaç 2050'de karbonsuz bir dünyayı tesis etmek. Bunun için de Birleşmiş Milletler Kalkınma Amaçları 17 tane amaç ile karşımızda ve bu amaçlarla biz aslında katkımızı nasıl daha fazla sağlayabiliriz, neler yapabiliriz ve böyle bir ekosistem nasıl yaratabiliriz de yola çıktık. 2021'de SKA'da 15'ti, yani kalkınma amaçlarından 15'e hedef almıştık. 2022'de iklim hedefinde odaklandık ve 2023'te Birleşmiş Milletler Kalkınma Amaçları içinde amaç 12 hedefimizdi ve bu yılda amaç 7 ile yolumuzu sürdürdük. Katkısı olan herkese çok teşekkür ediyorum ve yine tekrar etmek gerekirse biz TULIP Sürdürülebilirlik Merkezi olarak toplumsal etkimizi artıracak projelerle sanayinin dönüşümünde danışmanlığımızı, liderliğimizi sürdüreceğiz. TULIP 22. yılında 22 yıldır çok büyük projeleri aslında imza atıyor. Belki de sektörünün ilklerinden bir tanesi. Bizi takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere. Sağ olunuz.